Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yoga yapmanın bin bir türlü yolunu işleyeceğiz. Hmm, Ekin'le yogaya doğru saatlerimiz gece başlamış oluyor. Saatlerimizden sonra virgül var. Evet, şimdi sizle birkaç yoga e, hareketini göstererek başlayalım. Ya da önce şeyden başlayalım. Yoga neden yapılır? Şimdi e, son dönemde insanlar eve kapandığı için pandemiden dolayı yoga yapmaya başladılar ve bu yoga yapma sürecinde şöyle şeyler gerçekleşiyor. Yok efendime söyleyeyim mat alayım, işte efendime söyleyeyim çorabım yok. Yok ne bileyim tight giyem falan filan. Yani hani yoganın temel mantığına aykırı şeyler bence bunlar. Bence değil yani, genel kanı da bu yönde açıkçası. Ee, onun dışında e, eve kapandığımız için alternatif eğlence e, şeyleri sunuyoruz kendimize, davranışları. Bunlardan biri de yoga. Şimdi öncelikle e, yoganın nasıl yapıldığı konusunda ciddi tereddütler var insanlar için. Mesela ben internetten hafif bir araştırmaya girdim. Yani araştırmaya girdim derken nasıl yapıldığına dair değil, insanların nasıl yaptığına dair. Ama görüyorum ki herkes yanlış yapmış. Efendime söyleyeyim böyle yere mat sermiş, ne bileyim doğaya çıkmış, kendini aramış falan filan. Abi böyle değil ki bu olay. Hani daha basit, herkesin yapabileceği düzeyde bir şey aslında. Ee, onun dışında yoga hakkında konuşmak gerekirse biraz da yoga şöyle bir temel oturuyor. Ee, insan zihnini, insanın kendisinin dinlendirdiği bir durum halidir yoga. Ee, bunun için hani belli hareketleri yapıyorsun, çakralarını ve altıncı hissini açaraktan e, uhrevi bir e, ortamda hissediyorsun kendini ve hani e, arşa ulaşıyorsun belli bir noktada. Hani e, şimdi sizlerle e, Ekin'le yogaya doğru, yani yeni başlayanlar için Ekin'le yoga yapıyoruz'a girdiğimiz bu videoda size birkaç hareket göstereceğim. Şimdi parmaklarımızı, ellerimiz var. Parmaklarımızı şöyle birleştiriyoruz. Yani bazı arkadaşlar böyle de yapabilir. Ama bunu yapamayan arkadaşlar da olabilir. Fiziksel rahatsızlıktan dolayı bu daha kolay. Bunu yapıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi şu şekilde ve koyuyoruz. Biraz sert koydum. Kameranın açısı değişti ama olsun. Sonra gözlerimizi kapatıyoruz.